MoonStar T V'den merhaba. Son yirmi dört saatte öne çıkan haberlere derli toplu bakacağız. Gündem Özel'e hoş geldiniz. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün yarın P K K silahları bırakacak, örgütü feshedecek açıklamasından bir gün sonra P K K'dan açıklama geldi. Erdoğan'dan bir gün önce de Doğu Perinçek'in Aydınlık Gazetesi P K K'nın kongreyi toplayıp fesih kararı aldığını açıklamıştı. Abdullah Öcalan'ın çağrı yaptığı P K K Fesih Kongresi'ni beş yedi Mayıs'ta yaptığını duyurdu. Sonuçları da yakında paylaşacaklarını açıkladı. Örgüt, P K K lideri Abdullah Öcalan için fiziki özgürlük çağrısında bulundu. Haberi Fırat Haber Ajansı duyurdu. P K K'nın on ikinci kongresinde Öcalan'ın çağrısı temelinde P K K çalışmalarına ilişkin tarihi öneme sahip kararlar alındığı kaydedildi. Açıklamada yurtsever halkımızı ve tüm demokratik sosyalist güçleri elli iki yıllık mücadelenin ortaya çıkardığı tüm ulusal ve demokratik değerleri doğru sahiplenmeye, yaşamaya ve yaşatmaya çağırıyoruz denildi. P K K, kongrenin hazırlanmasında en çok emeği geçenlerden biri olan Sırrı Süreyya Önder'i de saygı ve minnetle andı. P K K'nın kongre açıklamasının ardından Öcalan İmralı Adası'nda daha geniş bir mekana alındı. P K K'nın Öcalan için talep ettiği fiziki özgürlük çağrısı kısmen karşılandı. Kendisi için on bir kişilik bir sekreterya oluşturuldu. Daha önce hücrede kalan Öcalan'ın daha fazla açık havada dolaşmasına da izin veriliyor. Adalet Bakanlığı'nın izniyle DEM Parti heyeti İmralı'da P K K lideri Abdullah Öcalan ve yanındaki diğer tutuklularla görüştü. Hükümetle Abdullah Öcalan arasında yapılan görüşmelerin rahat yapılması için bu düzenlemeler gerçekleştirildi. P K K'nın yaptığı açıklamaya göre kongre bütün çalışma alanlarını temsil eden delegelerle iki farklı alanda birbirine paralel olarak gerçekleştirildi. Geniş açıklama bu iki farklı alandaki sonuçlar birleştirildikten sonra yapılacak. Fesih ve silah bırakma kararları da bundan sonra duyurulacak. Hem örgüt içinde hem de Erdoğan yönetimiyle yürütülen müzakereler devam ediyor. En önemli konuysa silahların bırakılması meselesi. Silahların nereye ve nasıl bırakılacağı hala bir muamma. İmralı heyetinin Şubat'ta Irak'ın Kürdistan bölgesine üst düzey ziyaret yaptığını hatırlatalım. Silahların bu bölge içinde B M gözetimine bırakılması olası. Ancak P K K içinde Biz silahları bırakıyoruz, kendimizi feshettiğimizi açıklıyoruz demenin yeterli olacağını düşünenler de var. Silahları örgüt bünyesinde tutarak sadece sembolik bir görüntü verilmesi de mümkün. P K K'nın yapacağı geniş açıklamayla bu konuda netlik kazanacak. Fesih kararı sonrası P K K kadrolarının durumu da belli olacak. Örgütün bu konuda zamana ihtiyaç duyduğu ve bir esneklik beklentisi içinde olduğu belirtiliyor. Sürecin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi halinde özellikle yönetim kadrosunun Avrupa'ya gitmesi bekleniyor. Bundan sonra P K K'nın Avrupa'daki kurum ve çalışmaları da A K P ile yürütülen yeni sürece uygun olarak siyasi ve yasal zemine oturtulacak. Bu sırada DEM Parti'de de bir dizi değişiklik yapılması bekleniyor. Yeni sürece yeni parti yönetimiyle gidilmesi planlanıyor. Bu nedenle partinin olağanüstü kurultay kararı alması bekleniyor. Hatta uluslararası arenada daha etkin olabilecek yeni bir parti kurulması bile söz konusu. Erdoğan iktidarı bir yandan P K K ile buzları eritirken yeni düşman olarak C H P'yi onun yerine koyuyor. Ana muhalefeti yolsuzluk ve terörle ilişkilendiren büyük kuşatma harekatı da devam ediyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin silah bırakma çağrısıyla başlayan süreçte son gelinen nokta P K K'nın kongreyi toplaması oldu. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu'ndan P K K Kongresi'ne ilişkin sekiz maddelik bir açıklama geldi. Bugün Türkiye yakın tarihinin en önemli, en kritik eşiklerinden birine dair tarihi bir tanıklık içindeyiz denildi açıklamada. P K K'nın tarihi kongre kararıyla birlikte elli yıllık çatışmadan barış ufkuna bir adım daha yaklaşmış oluyoruz ifadeleri kullanıldı. Bu ülkede bundan böyle inkarın ve silahların değil siyasetin, öfkenin değil demokratik ve toplumsal uzlaşının, ayrılığın değil birlikte ve eşit yaşamın sesi yükselsin diye de eklendi. Onurlu bir barış ve demokratik çözüm yolunda yeni bir sayfa açıldığı belirtildi. Kürt meselesinin çözümü ve Türkiye'nin gerçek anlamda demokratikleşmesi için başta T B M M olmak üzere tüm demokratik siyaset kurumlarının sorumluluk alması talep edildi. yedi buçuk aydır devam eden iktidarın terörsüz Türkiye projesinde P K K'dan talep edilenler biliniyor. Bu çerçevede halk adım adım hazırlanıyor ancak P K K'ya neler verileceği, A K P'nin neler vaat ettiği hala net değil. Önümüzdeki günlerde buna dair de gelişmeleri yakından takip edeceğiz.
Devlet Bahçeli, P K K'nın kongre açıklamasının ardından DEM Partili Ahmet Türk'ü telefonla arayarak terörsüz Türkiye yolundaki gelişmeler için tebrik etti. DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Pervin Buldan da ilk açıklama yapan isimlerden biri. Keşke Sırrı Süreyya Önder bugünü görseydi, keşke açıklamaya tanıklık etseydi, barış uğruna feda edilen bir yürekten bahsediyoruz diyor. Buldan, bugün itibariyle birkaç aylık süreç içerisinde bütün emeğin ve çabaların karşılığını aldık. Artık annelerimizin ağlamadığı, çocuklarımızın, gençlerimizin toprağın altına girmediği, canını feda etmediği bir geleceği yaratmak adına barış bu topraklara çok yakışacak ifadelerini kullanıyor. Bundan sonra herkesin barışı konuşacağını düşünüyor Pervin Buldan. P K K ya da Kürt hareketi içinde bu karara direnecek bir kesim olmayacağına da inancı tam. C H P ile devam edelim. Belediye başkanlığı görevinden alınıp hapse atılan C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun X hesabı sekiz Mayıs'ta kapatıldı biliyorsunuz. İmamoğlu'nun X'te İngilizce paylaşımlar yaptığı uluslararası hesabı da erişime engellendi dün. Erdoğan İmamoğlu'nun sesini tamamen kesmek istiyor. Hesabın üç yüz kırk beş bin takipçisi bulunuyor. Diğer yandan İmamoğlu için X'te Cumhurbaşkanlığı Aday Ofisi hesabı açıldı. İlk paylaşımsa C H P'nin bugün Van'da gerçekleştireceği mitinge çağrı oldu. İmamoğlu'nun mesajı aktarılıyor paylaşımda. Millet iradesine vurulan darbeye karşı buluşmaya davet ediyorum diyor İmamoğlu. Daha sonra aynı hesaptan gençlere seslendi İmamoğlu. Sevgili gençler, özgür ve yasaksız bir ortamda öyle güzel işler yapacağız ki tüm dünya sizi konuşacak. Hazırlanın, büyük bir yolculuğa çıkıyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan İmamoğlu'nun adaylık kampanyası süreci için Ankara ve İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı ofisi kurulacak. Bu ofislerde İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesiyle ekonomiden sağlığa, adaletten eğitime pek çok alanda C H P'nin iktidar programı şekillendirilecek ve anlatılacak. Sonar Araştırma Şirketi'nin sadece V I P üyeleriyle paylaştığı son anketin sonuçları sosyal medyaya sızdı. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan siyasi dalgalanmanın kamuoyuna nasıl yansıdığına dair çarpıcı veriler sunuyor anket. C H P'nin oy oranı yüzde otuz altıyı geçti. A K P yüzde otuz buçuk seviyesinde. Böylece iki parti arasındaki fark altı puana çıktı. DEM Parti'nin oy oranı yüzde sekizin biraz üstünde. Onu yüzde yedi virgül altı ile M H P, yüzde yedi virgül iki ile İyi Parti izliyor. Bu iki milliyetçi partinin oyları birbirine iyice yaklaştı. Zafer Partisi'nin oy oranı ise yüzde dört virgül altı. Yeniden Refah'ta yüzde dörtleri zorluyor. Anket analizinde Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına karşı kamuoyunda oluşan tepkiye dikkat çekiliyor.
İmamoğlu'na yönelik suçlamaların seçmende karşılık bulmadığı, tersine C H P'ye desteği artırdığı görülüyor. Cumhur İttifakı üyeleri A K P ve M H P'nin oylarında dikkat çeken düşüş var. Sadece bir ay önce açıklanan kamuoyu yoklamalarına kıyasla A K P'nin oy oranında yaklaşık iki puanlık, M H P'de ise bir puanlık düşüş söz konusu. Sonar'ın yüksek isabet oranlarıyla bilinen bir anket şirketi olduğunu da aktaralım. Vatandaş rahatsız olduğu gibi ekonomi dünyası da A K P iktidarından çok rahatsız. Erdoğan'ın TÜSİAD cephesine olan düşmanlığı zaten biliniyor fakat şimdi MÜSİAD'da da homurdanmalar başladı. Yandaş iş insanlarının üye olduğu Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD'da yönetim değişti. Dün Genel Başkanlığa Optimal Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Burhan Özdemir seçildi. Önceki dönem Genel Başkan Yardımcısıydı Özdemir. Kongrede yaptığı konuşmada finansman zorluklarına dikkat çekti. Artık yatırım yapmanın güçlüğüne değindi. Ekonomik göstergeler kadar ahlaki değerler de yıpranıyor ve sarsılıyor. Finansmana ulaşmanın oldukça zorlaştığı, yatırım yapmanın neredeyse cesaret değil de gözü karalık sayıldığı bir zamanda MÜSİAD'a çok daha büyük görevler düşüyor dedi yeni başkan. İmamoğlu operasyonları sonrası A K P'de rahatsızlık büyüyor. Bazı isimler Erdoğan sonrası için hazırlıklara başladı. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla sertleşti siyaset. Sadece muhalefeti değil iktidarı da hareketlendirdi bu durum. Deutsche Welle Türkçe'den Gülsen Solaker'in aktardığına göre A K P içinde hem Erdoğan'ın yeniden adaylığı hem de sonrasına ilişkin senaryolar kulislerde yüksek sesle konuşuluyor artık. Üsküdar Belediyesi A K P'li meclis üyesi Ekrem Baki son dönemde muhalefete yönelik baskılar gerekçesiyle partisinden istifa etti. Baki, hukuk ve siyaset anlayışım yaşananlarla bağdaşmıyor açıklaması yaptı. Bu düşüncede olan pek çok A K P'li var. M H P Milli Görüş kökenli Baki'nin istifası parti içindeki memnuniyetsizliklere işaret eden ilk çıkış değil. A K P Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi'nin TÜSİAD ziyareti sonrası yaptığı çıkış ekonomi yönetiminde farklı görüşlerin güç kazandığını gösteriyor. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da vergi denetimleriyle ilgili planlara açıkça karşı çıkıyor. Ekonomik krizin etkileri iktidar çevresinde de huzursuzluk yaratıyor. iki bin yirmi üç seçimlerinin ardından yeniden aday olma şansı anayasal sınırlarla kısıtlı olan Erdoğan için erken seçim veya anayasa değişikliği senaryoları konuşuluyor.
Ancak A K P içinde Erdoğan sonrası dönem için Hakan Fidan, Bilal Erdoğan, Numan Kurtulmuş ve damat Selçuk Bayraktar gibi isimler öne çıkıyor. Özellikle Bilal Erdoğan ve Selçuk Bayraktar için sosyal medya çalışmaları yoğunlaştı. Ankara kulislerinde Hakan Fidan'ın isminin Kıbrıs'taki yasa dışı faaliyetlerle birlikte anılmasının Erdoğan sonrası liderlik yarışı içindeki çekişmelerin bir parçası olduğu görüşü hakim. Sonar Araştırma Şirketi Başkanı Hakan Bayrakçı, sertleşme ve kutuplaşma politikası iktidara oy kaybettiriyor diyor. Siyasal iletişim uzmanı İbrahim Uslu ve siyaset bilimci Burak Bilgehan Özpek'e göre A K P içinde hoşnutsuzlar var. Ancak bu düşünceler kamuya açık değil henüz. Milletvekillerinin özel ortamlarda eleştirdikleri politikaları Erdoğan'la yapılan toplantılarda dile getirmekten çekindikleri ifade ediliyor. Sertleşen iktidar dili C H P'nin yükselişini hızlandırıyor. Erdoğan sonrası için yürütülen iç rekabetse iktidar bloğu içinde yeni dengelerin oluşmakta olduğuna işaret ediyor. Gaziantep'te Gülen Hareketi'ne yönelik soruşturmalar kapsamında gözaltına alınan çoğunluğu öğrenci iki yüz yirmi iki kişiden otuzu tutuklandı. Gözaltına alınanlar arasında daha önce hapis yatan Naksan Holding'in eski sahiplerinden Taner Nakıboğlu ile birlikte çok sayıda iş insanı da var. Gaziantep Emniyetinde ifadeleri alınan öğrencilere neden yurt dışına seyahat ettikleri, gittikleri ülkelerde yanlarında kimlerin bulunduğu, kendilerini kimlerin karşıladığı gibi anayasal bir hak olan seyahat özgürlüğünü ihlal eden sorular yöneltildi. Öğrenciler ayrıca ailelerinde daha önce adli işlem geçiren K H K'lı birilerinin olup olmadığı da soruldu. A K P Türkiye'sinde tehdit altında öğrenciler. İmamoğlu'nun tutuklanması sürecinde iktidar karşıtı protestoların öncüsü olan İstanbul Üniversitesi öğrencileri polis tehdidiyle karşı karşıya mesela. Gençlerin aileleri kendilerini polis olarak tanıtan kişilerce arandıklarını açıkladı. Öğrencilerin okulda tehlikeli gruplarla beraber hareket ettiğini söyleyen yetkililer bu işlerden vazgeçmedikleri takdirde eğitim hayatlarının zora gireceğini söyleyerek aileleri tehdit etti. İşte o gençlerden hukuk öğrencisi olan biri, gençliği gözaltı ve tutuklamalarla sindiremeyeceğini anlayan iktidar ailelerin gözünü korkutarak bizi baskı altına almak istiyor ifadelerini kullanıyor. Başka bir öğrenci ise emniyetten aradığını söyleyen kişiler aileme evladınız örgütlü insanların yanında duruyor ama ne yaptıklarını bilmiyor. Bu şekilde kendini fişletir, gelecekte sorun yaşar, bir yerlere gidemez, oğlunuza sahip çıkın gibi tehditkar ifadeler kullandılar.
Bu arama ailemle aramda tedirginliğe yol açtı diyor o genç. Bir diğer öğrenci de devletin öğrencileri velilerine şikayet eden bir pozisyon almasını gülünç buluyorum diye konuşuyor. İktidarın sindirme politikası toplumun her kesimine yönelik artarak devam ediyor. Gazeteciler, sanatçılar, akademisyenler sürekli belli aralıklarla gözaltına alınıyor biliyorsunuz. Bir buçuk ay tutuklu yargılandıktan sonra tahliye edilen Flu T V kurucusu İlker Canikligil bundan sonra politik içerik yapmayacağını açıkladı. Sosyal medya ve özellikle YouTube'da çok etkili bir isim Canikligil. Kuyruğumuzu kaptırdığımız için Flu T V olarak bütün politik içeriklerimize son verme kararı aldık. İç politika ile ilgili bundan sonra hiçbir şey konuşmayacağız. Güncel politikadan çıkıyoruz. Sadece entelektüel kanal olma konumumuza geri dönüyoruz dedi. Türkiye'de bunca olay yaşanırken Sarayın Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, dünyanın en şeffaf yargı sistemi Türkiye'de diye açıklama yaptı. Bunun abartı değil, hakikat olduğunu savundu. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.